Avrupa futbolunun kulüpler düzeyindeki en prestijli organizasyonu UEFA Şampiyonlar Ligi'nde son on altı play-off turu kura çekimi T S İ on dört sıfır sıfır'te başladı. Lig etabını on puanla yirminci sırada tamamlayan temsilcimiz Galatasaray'ın rakibi Serie A temsilcisi Juventus oldu. İlk maç İstanbul'da, rövanş mücadelesi Torino'da oynanacak. Bu sezon ilk defa otuz altı takımlı lig formatına göre düzenlenen Şampiyonlar Ligi'nde son on altı play-off turu kura çekimi, İsviçre'nin Nyon kentindeki UEFA Genel Merkezi'nde yapıldı. Lig aşamasında on puanla yirminci sırayı alan Galatasaray'ın rakibi milli oyuncu Kenan Yıldız'ın formasını giydiği İtalyan devi Juventus oldu. Sarı Kırmızılılar, Juventus'u elemesi halinde son on altı turunda İngiltere'nin Tottenham ya da Liverpool takımıyla eşleşecek. Galatasaray, Devler Ligi'nde bu sezon çıktığı sekiz maçta üç galibiyet, bir beraberlik ve dört yenilgi aldı. Son on altı play-off turu eşleşmeleri, Borussia Dortmund, Almanya, Atalanta, İtalya. Olympiakos, Yunanistan, Bayer Leverkusen, Almanya, Galatasaray, Türkiye, Juventus, İtalya. Benfica, Portekiz, Real Madrid, İspanya, Bodo Glimt, Norveç, Inter, İtalya. Monaco, Fransa, Paris Saint-Germain, Fransa, Karabağ, Azerbaycan, Newcastle United, İngiltere. Club Brugge, Belçika, Atletico Madrid, İspanya, direkt tur atlayan takımlar. Lig etabının sona ermesinin ardından ilk sekizde yer alan Arsenal, Bayern Münih, Liverpool, Tottenham, Barcelona, Chelsea, Sporting ve Manchester City, doğrudan son on altı turuna yükseldi. Galatasaray'ın yıldızı Victor Osimhen, Kupa birde altı maçta altı gol kaydetti. Avrupa defterini K A P A T A N L A R, lig etabında sekiz maç sonunda ilk sekize giren ekipler, son on altı turuna yükseldi. dokuz ile yirmi dördüncü sırada yer alan on altı takım, çift maçlı elemelerde son on altı turuna çıkmaya çalışacak. Sıralamada ilk yirmi dörtün dışında kalan takımlar Olimpik Marsilya, Pafos, Union Saint-Gilloise, P S V, Athletic Bilbao, Napoli, Kopenhag, Ajax, Eintracht Frankfurt, Slavia Prag, Villarreal ve Kairat, organizasyona veda etti.